Oldu.
Gökçeada açıklarında ölmek üzereyken bulunan dev bir caretta caretta İstanbul'da misafir ediliyor. Veterinerler kaplumbağanın bir an önce iyileşip evine dönmesi için gecelerini gündüzlerine katıyorlar.
Adı Gökçeada bu dev karetta karettanın. Adını bulunduğu yerden alıyor. yirmi beş yaşında olduğu sanılan dev karetta bulunduğunda yaralı ve bitkindi. Yüzmekte güçlük çekiyordu.
Pek çok şey olma ihtimali var. Ee, şu an zaten işte görüyorsunuz X-ray, röntgen görüntülemeleri alınıyor. Ultrason olarak bakılacak. Kan değerlerine bakacağız ve pek çok şeye bakacağız. Ee, şu an için bir şey söylemek çok zor.
Veterinerler karettanın yüzerken yabancı bir cisim yutmuş olabileceğinden şüphelendiler. Tedavi için de İstanbul'daki dev akvaryuma getirdiler.
Yuttuğu şey büyük bir ihtimalle sindirim kısmına gidecekti. Yani burada bağırsaklarda veya işte midede olabilirdi.
Korkulan olmadı. Röntgende Caretta caretta'nın midesinde yabancı bir cisme rastlanmadı.
Burası da alt batın dediğimiz pelvis ve e, işte hassas dokuların, organların olduğu kısım. Orada da hani bilgisayarda yüz magnifiye büyüterek de baktık. Orada da yabancı maddeye rastlayamadık.
Dev kaplumbağa bir süre daha İstanbul'daki akvaryumda doktor kontrolünde kalacak. Hastalığının nedeni araştırılacak. İyileşince de evine, yani yumurtlamak için geldiği yere Gökçeada'ya geri bırakılacak.
Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından